Sardes Antik Kenti'nin giriş kısmından herkese merhabalar. Bugün sizlere kent ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Sardes, Manisa ilimizin Salihli ilçesinde yer almakta. İzmir merkeze yaklaşık 1 saat, ayrıca Ankara-İzmir güzergahı geçiş noktasında. Bu rotayı kullanıyorsanız antik kent için vakit ayırmanızı şiddetle öneririm. Gelelim bazı önemli bilgilere. Sardes denince ilk akla gelen Lidya Krallığı'nın başkenti ve ilk sikke paranın devlet güvencesinde basıldığı yer olması. Ayrıca önemli bir detay da Efes'ten başlayıp Sardes'ten geçen ve sonu bugünkü İran topraklarında yer alan Persepolis antik kentine kadar ulaşan kral yolunun başlangıç noktası olarak kabul edilmesi. Bu yol Batı ile Doğu arasında önemli bir ticari ve kültürel köprü görevi görmüş ve uzun yıllar kullanılmış. Yolun geçiş noktaları için bir harita görselini eklemek istiyorum. Hemen arkamda gymnasium alanı, yani spor etkinliklerinin yapıldığı bölümü görüyorsunuz. Antik kentin en çok ziyaret edilen ve fotoğrafları çekilen kısmı bu alan. İçinde sporcuların yıkanması için havuzların olduğu bölümleri mevcut. Yıkanma Roma dönemi için önemli bir gelenek. Ilık, sıcak ve soğuk sularda yıkanıp temizlenme, bu kısımda sosyalleşme ve egzersizlerin yapılması amacıyla kurulmuş. Bu yapı milattan sonra 3. yüzyıl başlarında tamamlanmış, yine milattan sonra 7. yüzyılda yıkılmış ve harabeye dönüşmüş. 1960-1970'li yıllarda Amerikan Harvard Üniversitesi'ne bağlı heyetin katkıları ile bugünkü gösterişli haliyle restore edilmiş. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz alana doğru ilerleyelim ve eseri yakından görelim.
Evet dostlar, Roma İmparatorluk döneminden kalan sinagog alanındayız. Yaklaşık 1000 kişilik bu yapının Musevilik için önemi büyük. Batı Anadolu'daki yer alan en büyük Yahudi ibadet yeri olduğu bilinmekte. Sardes'teki Yahudi cemiyetinin varlığı bu yapı ile tescillenmiş oluyor. Yahudiler ilk olarak milattan önce 300'lü yıllarda Babil ve çevresinden yaklaşık 10.000 kişi ile bu bölgeye gelmiş. Bu havranın yapım yılı için kaynaklar milattan sonra 4. yüzyılı işaret etmekte. Sütunlu bir giriş avlusu, orta kısımdaki ellerin yıkanması için çeşme, mozaik döşemeler ve mermer süslemeler ile yapı oldukça gösterişli. Yine bu yapının tüm restore süreci Harvard Üniversitesi heyeti tarafından yapılmış. Milattan önce 300'lü yıllarda bu bölgeye yerleşen Yahudiler milattan sonra 600'lü yıllarda Doğu Roma ve Sasaniler yani Persler ile gerçekleşen savaşlardan dolaylı olarak etkilenmiş ve bu bölgeden göç etmek zorunda kalmışlar. Ayrıca bu bölge yakınlarında Salihli'den Akhisar istikametine giderken yol kenarında göreceğiniz irili ufaklı bazı tepeler var. Bu tepelerin ismi Bin Tepeler olarak geçmekte. Bu tepelerin içinde Lidya Kralı Alyattes'e ait mezar, yani toprak yığını ile oluşturulan tümülüsler var. Bu bölge yaklaşık 115 tepenin varlığı söz konusu. Antik kentin girişinde bir görsel sunum odası var. Burada Lidya Krallığı tarihini gösteriyorum sizlere. Hemen devamında Sardes antik kentini anlatan ve Sardes'i anlatan sunum ve Bintepeler. Ve son olarak Lidya coğrafyası ve komşuları. Evet dostlar, Sardes Antik Kenti gezimizin sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.